Sevgili arkadaşlarım, cesaret insanı zafere, kararsızlık tehlikeye, korkaklık ise ölüme götürür. Her iddaa tahmini videoma güzel sözlerle başlayacağım. Formatımız bu. Sizin de güzel ve anlamlı sözleriniz varsa yorumlara yazarsanız bir sonraki videomda başında paylaşırım. Ücretsiz iddaa tahminleri, iddaa taktikleri ve iddaa analiz kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. 9 Kasım iddaa programı ve iddaa bülteni ile sizlerle birlikte olacağım. Hep beraber rolling, kasa katlama, canlı iddaa, iddaa sistem ve banko kuponlarda kullanabileceğiniz banko maç tahminleri, bahis analiz, iddaa tüyo ve iddaa yorumlarımıza bakacağız. Vermiş olduğum tahminler başarılı sonuçlandı. Sizleri yanıltmadığım için çok mutluyum. Ayrıca güvenip oynayanları da tebrik ederim. Tabii gönül ister ki %100 başarılı olalım ama hayatta ne var ki %100 başarılı olsun? Öyle bir arkadaşlar, öyle bir matematik hesap yok. %75, %80, bazı %90 başarılı oluyoruz. Bunların hepsinin ortalamasını aldığımızda %80 başarıyı elde ediyoruz. Oranı da buna göre ayarladığımız zaman ne oluyor? Sonucunda hepiniz kazanmış oluyorsunuz. 2 adet ücretsiz iddaa Telegram grubumuz var. YouTube ve web sitemde vermediğim farklı tekli banko iddaa tahminlerimi canlı Telegram grubumda, farklı banko günlük hazır kupon tercihlerimi ise kombine grubumda veriyorum. Nokta atışı tercihlerle fazla dağılmadan, macera aramadan hareket ederek Telegram'da da hiç durmadan uzunca bir süredir kazandırmaya devam ediyorum. Siz de gelip ücretsiz grubumuza katılıp bizlerle beraber kazanabilirsiniz. Öncelikle Telegram uygulamasını telefonunuza indiriyorsunuz. Ardından videonun kenarındaki ok işaretine basıp açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki Telegram grubu linklerine veya yorumlara bıraktığım Telegram grubu linklerine tıklayıp ücretsiz iki grubumuza da katılıyorsunuz. Ayrıca tutma oranı oldukça yüksek, canlıda veya maç öncesinde değerlendirebileceğiniz tekli bahis tahminlerimden, günlük, ideal ve yüksek oranlı kombine tahminlerimden oluşan 2 adet VIP Telegram grubumuz var. Bunların bedelini oldukça küçük bir bedelle yapıyorum ki günümüz şartlarında kimse kimseye güvenmediğinden deneyip başarımızı kendiniz göresiniz. Kahin asla değiliz ama oldukça başarılı gittiğimizi söyleyebilirim. VIP grubuma katılmanızın hepinizin faydası olacağını da belirtebilirim.
Gelmek isteyenleri bekleriz efendim. VIP grubuna katılmak isteyenler Telegram uygulamasını telefona indirdikten sonra videonun yorum kısmına bıraktığım ücretsiz canlı Telegram grubu linkine tıklayıp grubumuza katılıp grubun içinde paylaştığım iletişim linkinden bana ulaşıp benimle iletişim kurabilirler. Ulaşamayanlar olursa yorumlara gruba katılmak istiyorum diye yazarlarsa arkadaşlarımız onlara ulaşacaktır. Şu uyarıyı sizlere herkesten farklı olaraktan yapacağım. Aman ha dikkat, bakın yok işte çoğunu biliyor. Çok başarılı, ne derse geliyor. Güzel tahmin yapıyor. Bu sefer bir öncekinden çok daha misli gireyim. Her zaman 3 atıyordum. Bu maça çok güveniyorum. Bu bahise çok güveniyorum. Bu sefer 50 atayım gibi şeylere lütfen ama lütfen kapılmayın. Hangi gün, hangi maçtaki hangi olumsuzluklarla karşılaşacağımızı önceden bilme imkanımız sıfır. Bunun için kasanızın ve riskinizin yönetimini yapmanız şart. Kimseye umut dağıtmıyoruz. Kimseye de umut tacirliği asla yapmıyoruz. Ama en mantıklı, en ideal, en olabilir, tutma olasılığı en yüksek, teknik analize ve istatistiğe uygun seçilmiş tercihleri mantık süzgecimden geçirip sizlere sunuyorum. Artık işimize çok fazla değil, azıcık da şans yanımızda olursa maçlardaki aksilikler, terslikler, kırmızı kartlar, şikeler, penaltılar, kaçan penaltılar, direkten dönen toplar, sakatlanmalar vesaire, uğursuzluklar, terslikler olmuyor ve çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunları önceki videolarımda defalarca görüyoruz ama 1.05 oranın bile garantisi olmadığını bir kez daha hatırlatmak isterim. İddaa kazandıran tahminler.com web sitemiz var. Telegram ve YouTube'da vermediğim kazanma ihtimali yüksek ekstra bahislerimi detaylı analizleriyle sitede sizler için paylaşmaya çalışıyorum. Siteye gitmek için videonun kenarındaki ok işaretine basıp videonun açıklamalar kısmına ulaşıyorsunuz. Oradaki web site linkine tıklayıp iddaakazandırantaxminler.com sitemize ulaşabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar bizim için önemli. Soru ve görüşlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bu arada kanalımıza abone olan birçok yeni üyemize de aramıza hoş geldiniz, sefa geldiniz diyorum. Maçlar farklı saatlerde olduğu için zil işareti tıklayıp tümünü seçmenizi maçları ve kuponları kaçırmamanız için öneririm. Bildirimleri açtığınız takdirde iddaa tahmin videolarımız anında sizlerle buluşacaktır. Hatırlatmaları fazlasıyla yaptık. Bugün maçsız geçmeyelim dedik. Oldukça dar bültendi, oldukça sıkıntılı bir bültendi. Ama sizlere ilk başından beri her gün video atmaya dikkat ediyorum. Kesinlikle aksatmıyorum. Artık maçlarımızı yorumlamaya başlayabiliriz.
Saat 23'te Şampiyonlar Ligi kadın maçlarında Paris Saint-Germain kendi evinde Real Madrid'le karşılaşıyor. Paris Saint-Germain oynadığı iki karşılaşmada 2 galibiyet aldı, 7 gol attı ve kalesinde hiçbir gol görmedi. 6 puan toplamayı başardı. İki karşılaşma oynadı. Karşılaşmanın son karşılaşmasını kendi evinde Zıtlobut'la oynadı ve 5-0 skorla kendi evinde yenmeyi başardı. Bir diğer karşılaşması deplasmanda Breidablik'le oynadı. 2-0 skorla bitti. Karşılaşmalardan bir tanesi 1.5 üst, diğeri 2.5 üstte sonuçlandı. Real Madrid oynadığı iki karşılaşmada 2 galibiyet aldı. 6 gol attı. Kalesinde hiçbir gol görmedi. 6 puan toplamayı başardı. İki karşılaşma yaptı. İkisini de galibiyette tamamladı. Kendi evinde Breidablik'i 5-0'lık skorla yendi. Deplasmanda Zıtlobut'u 1-0'lık skorla yendi. Bir karşılaşması 1.5 altla, diğer karşılaşmasında 2.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili tercihim Paris Saint-Germain kendi evinde Real Madrid'i yener 1. Saat 01'de Brezilya Serie B'den Operario ile Remo karşı karşıya geliyor. Operario oynadığı 34 karşılaşmada 11 galibiyet, 9 beraberlik, 14 mağlubiyet aldı. 30 gol atıp 40 gol yedi, 42 puanı bulunuyor. Oynadığı son 5 karşılaşmada 2 galibiyet, 2 beraberlik, 1 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını kendi evinde Goiás'ta oynadı ve Goiás'ta 1-1 skorla berabere kaldı. Goller açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 4 tanesini Operario 1.5 üstte tamamladı. Remo ise oynadığı 34 karşılaşmada 11 galibiyet, 8 beraberlik, 15 mağlubiyet aldı. 28 gol atıp 37 gol yedi, 41 puanı bulunuyor. Remo'nun form açısından son 5 karşılaşmasına baktığımızda 1 galibiyet, 4 mağlubiyet aldı. Son karşılaşmasını deplasmanda CSA ile oynadı ve CSA'ya deplasmanda 2-0'lık skorla mağlup oldu. Goller açısından Remo'nun son 5 karşılaşmasına baktığımızda Remo son 5 karşılaşmanın 3 tanesini 1.5 üstte tamamladı. Maçla ilgili ilk tercihim maç sonu ev 2.5 alt, ikinci tercihim maç sonu 3.5 alt. Maç saatinde eksik ve cezalara bakaraktan aklınıza mantığınıza yatıyorsa tercihleri bu şekilde dilerseniz kuponlarınızda değerlendirebilirsiniz. Evet, dar ve sıkıntılı bir bültende demin söylediğim gibi sizlere videosu bırakmamak için ama araştırmamı, çalışmamı yaparaktan maçlarımı size karşı yorumlamaya çalıştım. Dolayısıyla bugünkü iddaa tahminlerim bu şekildeydi.
Her zamanki gibi risk atmaya değer, kazanma ihtimali yüksek, ideal, mantıklı ve en sağlam iddaa tahminleri seçenekleri oluşturmaya çalıştım. Verdiğim günün iddaa tahminlerini 1.60-2 arası oran isteyenler ikili, en fazla üçlü maç öncesi kombin olarak, 2'den büyük oran isteyenler canlıda oran bekleyip tekli ya da çiftli combo ile kombin ya da rolling hepsini ayrı ayrı katlamalı değerlendirebilirler. Tahminlerin zaten çoğu tutacak. Artık siz işinizi bilirsiniz. Siz nasıl düşünüyorsanız diyelim. Kombine kuponlarımızda da başarılı bir şekilde devam ediyoruz. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Kasamızın ve riskimin yönetimini yapmayı da asla unutmuyoruz. Kuponumuza gelecek olursak, kuponumuzdaki ilk karşılaşma Paris Saint Germain ile Real Madrid arasındaki karşılaşmada ev sahibi Paris Saint Germain karşılaşmayı kazanır. İkinci maçım kombine kuponumda Opera Ferrero ile Club de Roma arasındaki karşılaşmada 3.5 alt. Benim tercihim bu şekilde. Ben kendime bu şekilde değerlendiririm. Siz de mantıklı görüyorsanız, sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Beni dinlediğiniz zaman ayırdığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım hep beraber kazanırız. Hepimiz açısından şanslı ve güzel bir gün olsun. Yarınki iddaa tahminleri bülteninde görüşmek adına kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şansınız bol olsun diyorum.